Merhaba arkadaşlar. Bu üçüncü videom. RPG ve öteki videomu da izlemişsinizdir. Yani like'lara göre çok like gelirse Brawl Stars oynayacağız. Az like gelirse yok Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Çok dediğim bir 3000, az dediğim bir 1000 arkadaşlar. Ne kadar gelir o kadar olacak. Beni izlemeyi unutmayın, paylaşın da. Yani biraz ezik bir kanal ama coşacak arkadaşlar. Siz bekleyin. Videoyu bitiriyorum. Sadece bunu demek için açtım. Tabii ilk önce şuraları size bir göstereyim. Bu oyunlar var. Hello Neighbor var. Brawl Stars, Clash Royale, Tom, bir de şu şampiyonada oynayacağız. Red Ball, Bus Simulator, Catch Candy, Heykel Trash. Onların hepsini oynayacağız. Daha neler neler göstereceğiz size. Şimdi video bitiriyorum arkadaşlar. Bu video galiba hangi gün yayınlanacak? Yazmıyor. Ha. Salı günü ya da bu salı günü ancak bugün salı zaten videoyu bitiriyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sağlıkla kalın.